Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomda birçok kişinin merak ettiği soruyu cevaplayacağız. Yeni güncellemede neler olacak ve güncelleme ne zaman gelecek? Arkadaşlar yeni güncellemede birçok küçük özellikler gelecek oyuna. Bununla birlikte yine iyileştirmeler yapılacak oyunda arkadaşlar. En önemli özelliğinden bir tanesinden başlıyorum. Ölümsüz bir klan patronu olacak. Yani klan boss'ta girdiğiniz zaman şöyle göstereceğim. Klan boss'un HP'si bitse de arkadaşlar gün içerisinde vurabileceksiniz, ölmeyecek. Bu sayede de büyük klanlarda özellikle kabus hasarını yetmeyen kişiler, son sandığı alamayan kişiler gün içerisinde hala vurabilecekler. Bu sayede de son sandığı alabilecekler. Gayet güzel bir güncelleme. İlerleyen zamanlarda zaten göreceğiz arkadaşlar. Onun yanı sıra arkadaşlar oyuncu profilleri 100. seviyeye yükseltilecek. Ama enerjide herhangi bir yükselme olmayacak. Ancak 65. 70. 75. 80. 85. 90. 95. 100. seviyelerde oyun özel ödüller verecek. Ama herhangi bir dediğim gibi enerjide artış olmayacak. Hala 130 enerjiyle devam edilecek. Arkadaşlar yeni turnuvalar eklenecek. Bu turnuvalar arenada madalyonlara göre değil, arenada yaptığınız savaşlara göre olacak. Onun yanı sıra birçok turnuvalarda da yine değişiklikler olacak. Sizden işte aynı endeksteki kahramanlarla zindan yapılması falan istenecek. Öyle değişik bir turnuvalar olacak. Yalnız turnuvalar güncellemeden hemen sonra başlamayabilir. Ayın 11'inde falan başlayabilir arkadaşlar. Onun dışında yine birçok kahramana debuff eklenecek arkadaşlar. Özellikleri değişecek. Arenanın 4. bölümündeki sandık. Bu sandık iyileştirilme olacak bu sandıkta da. Bu sandığın ödülleri iyileştirilecek arkadaşlar. Şu an maalesef iyi ödüller vermiyor arenada. Onun için bu sandığındaki ödüller bayağı bir iyileştirme olunacak. Onun yanı sıra aksesuarlar savaş sonucu satılmaya başlanacak. Şu an örümceğe girdiğinizde aksesuarı satamıyorsunuz savaş bittikten sonra. Onu takılardan satıyorsunuz ama şimdi yeni güncellemede bu aksesuarı hemen savaş sonunda satabileceksiniz. Onun yanı sıra füzyondaki kahramanları yemlerken uyarı paneli açılacak arkadaşlar. Ve üzerlerinde de bu kahramanların belli bir simge olacak. Şimdi ona göre de kahramanı yemlerken oyun sizi uyaracak. Bu güncelleme ne zaman gelecek diyecek olursanız güncelleme 8 Mayıs'ta gelecek. 8 Mayıs'ta gelecek. Yalnız dediğim gibi turnuvalar falan 11 Mayıs'ta falan başlayacak. İnşallah daha güzel şeyler bekliyoruz oyunun yöneticilerinden. İlerleyen zamanlarda güncelleme olduğunda da yine detaylı bir analiz videosu çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.